Merhaba arkadaşlar. Aşk şeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan bu ve Sıvat birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi ile yepyeni videolardan da ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim teşekkürler arkadaşlar hoşça kalın bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere iyi seyirler arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar yazmayı sakın unutmayın.